Efendim, kiminle tanışmak isterdiniz?
İbrahim Tatlıses'le.
Neden?
Seviyorum onun için.
Arıyorum.
Alo.
Alo.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Senin adın ne bakayım evladım?
Mehmet.
Mehmetciğim, nasılsın bakayım?
İyiyim çok. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Şey, ya şop değil.
Efendim?
Teşekkürler. Ya şop değil.
Ne diyor ya?
Teşekkürler ya şap diyor.
Ya şop diyorum evladım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın bakayım?
İyiyim çok şükür. Ben sizin hayranınızım, biliyor musunuz?
Eyvallah, Allah razı olsun kardeşim. Ya İbo Şov olsa sana çıkartırdım. Bana bahsetti sana mikrofon.
Evet.
Ne yazık ki İbo Şov yok.
Ben varım işte.
Tamam o zaman sen bir şarkı söyle bakayım bana.
Söylerim.
Bir dinleyeyim ben seni.
Ölürsem kabrime gelme istemem. İnim inim inle ölme istemem. İnim inim inle ölme istemem.